Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Yusuf kardeşimizin yanındayız. Yeni Bey'de besliyor. Söz sende.
Selam aleyküm arkadaşlar. Tüm kuşçu camiasına selam ederiz. Kadir Meydan kardeşimizin kanalına abone olmanızı rica ederiz.
Kendisi de kuşları sadece yerli beslemiyor. Dönekleri de var içeride. Tak.
Döneklerimiz var, kırmalarımız var, birkaç tane yerlimiz var. İyi kuşa hevesimiz vardı zamanında. Para da verdik. Hakkını da verdik. Ama anladık ki bu mahallede iyi kuş beslenmiyor. Kaç tane markalı kuşumuz gitti. Hiçbir tanesini çıkartmadılar. Çıkmıyor da. Biz de ne yaptık? En iyisi dedik, çıkmıyorsa iyi kuş beslemeye gerek yok. En iyisi onlar tutsun vermesin. Biz de tutalım vermeyelim ha. Verdiğimiz arkadaşlarımız da var, dostlarımız da var. O ayrı bir konu. Verdim ben, vermediğimiz dostlarımız da var. Verenin de canı sağ olsun, vermeyenin de. Görünüz arkadaşlar. İyi kuşa heves kalmadı. İşini yaptık, yadırgaya döktük. Zamanında biz de para verdik ama olmuyor. İyi kuş besleyeceksen ya köye gideceksin, ya sakin yere gideceksin. Dolmuşunu barakanı yapacaksın, sakin yerde besleyeceksin. Kırmalarımız, savaşçılarımız var.
Zaten senin bu dediğin çok böyle bu kuş tutup verme olayından hani kaçanlar dolmuşa, barakaya gidenler var, köye gidenler var.
Çok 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 iyi kuşa hevesi olan, biraz da durumu iyi olan mahalleden kaçıyor. İster istemez mecburiyetten.
İşte Yusuf kardeşimizin kuşları bunlar. Bunlar yadırga mı?
Bunların hepsi yadırga. Bir burada en sevdiğim bir tane bir beyazım var. Gel oğlum. Başka da kuşumuz yerli olarak yok. Gel.
Bu onun dişisi mi?
Evet, dişisi. İyi kuşa hevesimiz kalmadı. Şurada var. Yadırgalarımız. Kırmalarımız. Hep savaşçı bunlar. Çok şükür yakalanacak kuşumuz yok. Yakalayacak kuşumuz var. Allah büyük.
Bunları bir de ben getiriyorum, abime yıkıyorum. Abim benim yanımda kimseye kuş vermediği için kırmaları burada biriktiriyoruz sağ olsun. İyi tutucu, iyi tutar. Kaçıttırır, peşine gitmez.
Yani. Bu mahallede en güzel öyle yapacaksın. Gidene eyvallah, gelene hoş geldin. Başka türlü bir şeyimiz yok. İndi mi? Yaklaştırmıyor. Yakalayamıyor. Hiç sıkıntı yok. Yem atma. Direkt kepçeyi kaldır içinde. Hiç sıkıntı yok yani.
Kepçe sistemi iyi ama.
Tabi tabi çok güzel.
Havada kapıyor.
Aynen öyle.
İnmeden.
Hiç.
Havada kapıyor.
Geç. Yeter ki kuş ayağını yere bassın.
Bak şimdi bir yadırga küresi yapar.
Ayağını bastı mı daha bitti. Kurtuluşu yok.
Şimdi bir yadırga küresi yapar videoda.
Yaparız tabii ya.
E tamam Yusuf kardeşimiz Poyraz Ustam bir de bir yadırga küresi yapar bize.
Yapar kardeşim benim. Şu kuşları içeriye alalım. Ondan sonra uçuralım.
Taklacı dişi ha.
Takla bakayım ya.
Dişi lazım taklacı.
Gel, onlar kalsın havada, sıkıntı yok.
Ne olur? Beyaz taklacılar yok ha.
Geç.
Bir yükseliyor bak.
Geç bakalım.
Bak şimdi izle.
Sen geleceğin bana geleceğin Bunlar isteyen yapacak şeyi takla.
Kalan dışarıda kalsın.
Duvarlarda ha. Felaket bir şeyler.
Geç.
Damla kaybetti nasıl oluyor biliyor musun? Böyle takla atan bir kuş olamaz. Kuş bakılıyor zaten.
Beni Filogil yakalamıştı.
Bir onlar da işte
Geç.
Aynen.
bir onlardan.
Gene kümeslere götürecek sağlam olanlar var. Gövizledin mi hiç?
Benim verdiğim dövüyor.
Gördüm. Ortaklığı atıyor yukarıya da gidiyor.
Çok güzel.
İşte onları bırakacaksınız onları.
Var ya küreyi bıraktı aldı başını gidiyor. Gidiyor. Gitti tabii. Van taklacılara göre. Hayvanan veren gider. Senin senin
Boynu hesabı var. Boynu boynu. Taneleri de gidiyor işte.
gidiyordu işte.
Taneleri de gider abi.
Gitti işte lan ters attım ters attım bak gidecek o.
Beyazı da mı atıyorsun içine abi?
He uçsun baba, sıkıntı yok.
Yadırgaların içine.
Hepsi hepsi.
Uçar mı ya? Geldi.
Yadırgaların içine öyle atıyor. Normalde hepsi parlak yapıyor. Kırmaların hepsi parlağa geliyor.
Döneklerimizi atmıyor. Kalsın şimdi döneklerimiz.
İşte şu an bu bana göre az. Yusuf abiye bir 8-10 tane daha getireceğim.
Evet. Çoğaltacağız zamanla.
Abimin damı kırma dostum. Destek bana. Bu yadırga küresi.
Bunlar kırmalarımız. Tabi içeride döneklerimiz, taklacılarımız var. Onları karanlığa yakın atıyoruz.
Bana olan saygısından dolayı ben meraklıyım, iyi uçuruyorum.
Poyraz'ın uçurma saatini bekliyoruz. Onun uçurma saati bitti mi? Ondan sonra yadırgaları atıyoruz havaya.
Sen tanı abi zaten. Öyle yapacaksın sen bana diyorsun.
Bunlar bir de matkaba itaat ediyor. Parlak
Gelir tabi tabi.
Alıştırmış o zaman. He, Yusuf alıştırmış.
Yani.
Normalde bunlar matkaba gelmiyorlar değil mi?
Gelir.
Yok, kırmalar gelir.
Normal çandır falan olsa gelmez de akırmayı eğittin mi çürüklüğünden parlağa gelir hepsi.
Bunların içinde kaçacak, gidecek, tutulacak kuş yok.
Yok, kaçıracak kuşumuz kalmadı. Yakalayacak kuşumuz çok.
Allah izin verirse de abi.
Yani.
Çekelim yavaş yavaş gelsinler. Diğer kuşlarımıza geçelim.
Patır patır dökülüyorlar işte böyle.
Ha.
Bayağı kuş var ama adamlar.
Çok burada kırma, taklacı, dönek, yadırga olarak
Açayım, hepsini açayım.
Maşallah Yusuf serpiştirmiş hep.
Gel.
çok damla var. He. İşte buraya kırmaları yıkıyoruz, abim savaşıyor.
Gel.
Daha kanadı gelenler var. Hava yüzü görmemiş olan kırmalar var. Beyazlar da benim bebeklerim zaten.
Beyaz taklacıları Poyraz kardeşimin hediyesi.
Allah vere de bir tane ataydın. He.
Attı attı.
Hakkını verdin.
<laughs>
Atar ya.
Hadi bir tane daha.
Dişi mi o abi?
İşi he.
Neye çift?
Ona çit ediyorsun işte.
He. Göv mü bu?
He.
Onun kuyruklarını sen mi yaptın makas öyle?
He ben yaptım.
Abi taklacılar var. Bazen hiç böyle 6-7 saat uçan taklacılar var ya.
Onlar Van taklacısı. Saatlerce uçuyor. Bir de Mardin'den gelen taklacılar öyle. Abi ben damdakini sana bırakmadım. Böyle bıraktığım zaman 5 metrenin arasında 20 tane atıyor belki.
Atar, iyi taklacı atar. Attın mı havaya 2 saat 3 saat havadan inmez.
Bir de seferli abi geliyor damda çıkıyor sürekli.
Evet. Ya bakma ben normalde taklacı katmam.
Şu damdan kalktı. Ahmet Bey.
İşte beyazlar senin hediyen. Göğü de bir arkadaşım yakalamış getirdi hediye etti sağ olsun.
Beyazlar biksi gibi.
Yoksa normalde taklacı katmam ben havaya çünkü yadırgaya taklacı gelmez.
Şu öten beyaz benim mi abi?
He senin beyaz o.
Bak onlar biksi gibi maşallah.
He.
Öbür teki nerede onun abi?
Öbür teki de burada.
He, boğazında tüy olmayan he. O da erkek çıktı ha.
He o da erkek, ikisi de erkek.
Biri dişi tekiydi bak hele ikisi de erkek çıkmış.
He, ikisi de erkek çıktı vallahi.
O zaman bize de dişi lazım emmoğlu. O zaman bize de dişi lazım.
Yok yok onlar çift. O bana lazım.
İkisi erkekmiş ama.
Onlar çift ama.
Döneklerim orijinal arkadaşlar. Öyle normal dönek değil. Kuşları açtım mı matkap takılıyor gidiyorlar.
Ama sana uçsun ya. Kanat yok.
Biraz abi. Bir şey yok mu?
Yok.
Kanat yok. Nasıl uçursun?
Döneklerimiz orijinal. Uçurmuyorum ama. Uçurduğum birkaç tane vardı. Kaçırınca bunları da kırptım.
Bak mesela
Ayırdım bunları.
akbaş dedikleri bunlar, dolapçı dedikleri.
Ben
Evet.
kendi taklacıyım yani.
Öyle kötü dönek de katmam ben de ama birkaç tanesini kaçırttırınca diğerlerini de kaçırmamak için kendime damızlık ayırdım.
Poyraz.
Bunları sen getirmiştin değil mi Poyraz abi?
Beyazları ben kardeşime cülükken hediye getirdim. Kardeşim benim zaten. Diğer kardeşimiz de mahalleden tanırlar zaten. Namı değer Pirket Yaşar emmimizin oğlu kardeşimiz Ayhan ismi.
Arkadaşlar böyle işte. Yadırgaya devam. İyi kuş beslemek yok bu mahallede. İyi kuşun hakkını vermiyorlar çünkü.
Arkadaşlar videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Bu videomuz da böyle olsun.
Evet.
Yusuf kardeşimize de teşekkür ederiz.
Eyvallah kardeşim benim, sağ ol. Allah razı olsun.
Arkadaşlar herkes kendine iyi baksın.